Hem zaten onlar tamam deseler bile demezler ya. Marika hiç istemez artık beni.
Oy bre. Anlayışlı kadındır Marika.
Öyledir de çok yanlış yaptım. Haklı kadın. Kovmaktan beter etti. Yüzüme bile bakmaz bundan böyle.
Çok geç olmadan bir de ben konuşayım Marika'yla. Yoksa uzayacak bu iş.
Boşuna uğraşma Yorgo. Umutlandırma beni de.
Dur bakalım, belli mi oğlum? Gün doğmadan neler doğar. İndeksi.
Bu bizi Rızaların inine götürür mü dersin?
Tuzağa düşürmeyeceğine malum. Bana kalsa burada uyuyor olmaz diye.
Yine başlama Mehmet.
Yanlış mıyım abi? Kim bilir kaç kişinin canını yaktı. Hepsi yanına kâr mı kalacak? Adama döşek açtık. Karnını doyurduk. Oldu olacak bir de çengi getirelim. Keyfi tam yerinde olsun.
Her şeyin bir zamanı var. Bu kadar tez canlı olma. Dur bakalım. Halil'in bir bildiği var elbet.
Öyle olsun abi. Ama gözüm üstünde. Bunların ne yapacağı hiç belli olmaz.
Seninle bir şey...
Ben bir şey rica... Sen söyle lütfen.
Rica ederim Lale, seni dinliyorum.
Ben yine bana kitap okur musun diye soracaktım.
Kitap mı?
Geçen akşam çok hoşuma gitmişti. Sanki huzur buldum. Yanımda oturmuş okurken sesin...
Olur. Olur, okurum tabii.
Sen istersen...
Yani öyle güzeldi ki seninle beraber oturmak, aynı kelimeleri dinlemek.
Güzel. Güzeldi tabii.
Ya sen? Sen de bir şey söylüyordun.
Ben mi? Ben ne söyleyecektim? Önemli bir şey değil. Sabah erken kalkmam gerekecek de ona haber verecektim.
Halil, belki şimdi zamanı değildir ama ben bir şey diyeceğim sana.
Söyle Olimpia.
Şeyi soracaktım. Sen sizin köye ne zaman gideceksin he?
Köye mi? Neden? Bütün bu karışıklık içinde...
Tamam işte. Bitti artık Levendim o. Köylüler de güvendi. Yarın gidersin artık değil mi?
İnşallah.
İnşallah öyle mi?
İnşallah dediysem gideceğim tabii. Evleneceğim haberini vereceğim daha.
Halil,
Evet.
bana sen çok istemez misin? Sözünden caymak ister misin gibi geldi kale.
Sözüm söz Olimpia. Yarın gider konuşurum köydekilerle.
Yarın o zaman.
Yarın.
Vay maşallah, vay maşallah. Aslanlarım benim. Zabit dediğim böyle olur işte. Hepinizle gurur duyuyorum aslanlarım. Az sonra bir eşkıyanın peşine gidecek olanlar sizler değilsiniz sanki. Biz hazırız kaymakamım.
Asker! Bir avuç eşkıya dağa çıkmış devlete kafa tutuyor. Bizim vazifemiz onları adalete teslim etmek. Cesaretinizden hiç şüphem yok. El birliğiyle başaracağız.
Eli silahlı üç beş serseri devletin zaptiyesiyle başa çıkamaz. Allah utandırmasın.
Selametle kaymakam.
Sen Halil Efe'ye dua et. Halil Efe'ye. Bana kalsa şimdi nerede yatıyordun bir Allah bilir. Gözüm üzerinde haberin olsun. Bir yanlış yapmaya kalkarsan bu kez kimseyi dinlemem.
Merhaba, Madame Marika evde mi?
İçeride. Siz, kaymakam beyle ilgili olarak mı?
İçeride konuşsak.
Kusura kalma, dalmışım bir an. Tabii tabii, buyurun, lütfen.
Kim gelmiş Ayşe?
Ben geldim, Lale.
Hoş geldin Yasu. Hayrola bu saatte böyle aniden?
Bir ricam olacaktı sizden. Dün Cemal'le kasabada gezerken lafı geçmişti. En iyisi açıkça söylemek. Utanacak bir şey yok herhalde.
Tabii tabii.
Bana dedi ki, yani yeni birkaç kat elbise. Bakın. Çok güzeller değil mi?
Hakikaten pek güzelmiş. Çok yakışır bu renkte sana.
Gerçekten mi? Sürpriz yapacağım Cemal'e. Sen çok iyi terziymişsin. Benim için bu elbiseleri diker misin?
Kaymakam bey'e mi sürpriz yapacaksın?
Neden? Yakışık almaz mı?
Yok. Ondan değil de hani fazla ciddi göründü hep bize.
Bir bilseniz, öyle iyi ki o. Dikersin değil mi Marika?
Çok isterdim Laleciğim ama elimde başka iş var şimdi. Yetiştirmem lazım, çok da sıkıştım. Bir başka sefere olmaz mı? E?
Ama Marika, bu benim için çok önemli. Hem şu kasabada senden başka kimi tanıyorum ki?
İnan Lale, çok işim var. Yoksa hiç kırar mıyım seni kale?
Ne olur Marika.
Olur. Bir çaresine bakacağız bre. Üzme tatlı canını.
Çok güzel olmalıyım Marika. Mutlaka beğenmeli beni.
Biri geliyor. Bu bizim kaçak eşkıya ya.
Hayırdır? Niye gitti, niye geliyor şimdi bu?
O eşkıyanın hayrı mı olurmuş Selamoğlu?
Kim bilir ne bela taktı peşine de getiriyor bre.
Çabuk. Geliyorlar. Saklanın.
Neden geldin sen? Eceline mi susadın?
Mehmet, önce bir dinle.